Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere saksıda yetiştirdiğim, saksıda büyüttüğüm zeytin ağaçlarımın zeytin verimini anlatmak istiyorum. Ben bu zeytin ağaçlarımdan verim almak istemiyordum. Yıl başında yani çiçeklenme sezonunda oluşan tüm çiçekleri kopardım. Çiçekleri koparttığımız için bitkimizin sürgün atması, gövde kalınlaştırması artacağı için meyve beklentimiz yoktu. Ama gözden kaçan çiçeklerin durumunu göstereceğim şimdi size. Burada bir tane zeytinimiz var. Gözden kaçmış ve bir tanesi gerçekten olgunlaşmış. Diğer dallardaki tüm çiçekleri kopardığımız için zeytin tutum oranı çok düşük gibi görünüyor ama biz zaten tutmasını istememiştik. Aynı bu bitkide de böyle. Burada bir tane. Öbür dalda var mı? Öbür dalda yok. Bunda da bir tane zeytin var. Yalnız şu bitki, bitki öbeğinin arasında kalmış ve kesinlikle ben bunun zeytinlerinin çiçeklerine dokunmadım. Ama görüyorsunuz küçücük bir taç kısmı olmasına rağmen 10 tane zeytini var üzerinde ve zeytinler de gerçekten salamura olacak kalitede iri zeytinler. Bunları şimdi birazdan yakından da göstereceğim arkadaşlar. Burada çok büyük bir ağacım vardı. Bunun üzerinde bu yıl birkaç çalışma da yaptım. Sizlere de paylaştım. Ve tamamen aldığımı zannediyordum ama bunda da yine şurada bir tane meyvesi duruyor arkadaşlar. Şimdi bu meyveleri yakından göstereceğim. Ancak bugünkü ana temamız buradaki saksıdaki zeytin ağacı. Bu zeytin ağacımın çiçeklerine kesinlikle dokunmadım ve gerçekten meyve yapsın diye uğraştım. Meyve de yaptı arkadaşlar. Şimdi bütün saksıdaki zeytin ağaçlarının meyve durumlarını yakından bir görelim. Evet arkadaşlar, saksıdaki zeytin ağacımız. Ben bu ağacı hava daldırma yöntemiyle çoğaltıp saksıya almıştım. Bunun bir de kardeşi var. Kardeşi de bahçede. Ama kardeşindeki çiçekleri tamamen temizlemiştim arkadaşlar. Bakın bu sürgün bu yılın sürgünü. Yaklaşık 70 santimetre uzunluğunda. Ve bu sürgünlerde gelecek yılın meyve gözlerini taşıyan sürgünler. Aynı şekilde buradaki sürgünleri de görüyorsunuz. Her bir sürgün 20-25 santimetre uzunluğunda. En üst dalımıza bakıyoruz. En üst dalımızda da sürgün oluşumu çok güzel. Ve inanın bu bitki gelecek yıl bu sürgünlerden çok daha güzel meyve verecek. Bakın yakından meyve oluşumlarını görebiliriz. Gerçekten bunları birazdan toplayacağım ama toplamaya kıyamayacak kadar güzel zeytinler. Mecbur toplayacağız arkadaşlar. Çünkü toplamayınca dökülecek. Dökülünce de ziyan olacak. Şimdi bunları toplayacağım inşallah. Sadece bunlara yönelik küçük bir salamura kuracağım. Ve sadece saksıdan gelen zeytinlerimin oluşturduğu bir öğün haline getireceğim. Burada da o bitki öbeğinin arasında kalan zeytin ağacım. Ve gerçekten çok güzel tutum sergiledi.
En güzeli de şuradaki arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tek başına tekleme bir zeytin. Dokunmaya korkuyorum. Hemen düşebilir korkusuyla. Ve birazdan bunların hepsini hasat edeceğiz. Bu bitkimde hiçbir şekilde çiçek bırakmadığımı zannediyordum. Ve şurada yaprakların arasında iki tane kalmış arkadaşlar. Ve bu iki çiçek meyveye dönüşmüş. Eğer bu bitkideki çiçeklere dokunmamış olsaydım inanın çok fazla verim alacaktım ama şu şekilde sürgün alamayacaktım. Yani bitkinin gelişmesi yavaşlayacaktı. Şurada büyük bir sürgün oluşumu var. Zaten saksıda az beslendiği için sürgün atma olayı biraz daha zayıf olur. Bu sebeple ben bunları belirli bir şekle sokmadan zeytin üretimine, zeytin verimine başlamasını istemiyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda istenilen şekle ulaştıklarında artık bu küçük ağaçlardan da zeytin verimi, zeytin hasadı bekleyeceğiz. Sadece görsellik için bekleyeceğiz. Tabii ki buradan bir zeytin üretelim, zeytin toplayalım, salamurada kullanalım diye bir beklentimiz olmayacak. Yani şöyle şık görünen bir ağacımızın meyveli haliyle daha şık görünmesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, zeytinlerimizi yakından gördük. Hasata başlıyoruz. İlk ve en güzel olanı bu. Onu alıyorum. Ve gördüğünüz gibi gerçekten iri bir zeytin. Dediğim gibi bunun bütün çiçeklerini koparmıştım. Sadece bu gözden kaçtığı için gerçek bir zeytine dönüştü. Bunda da bir tane var. Buradaki daha kararmadığı için bunu toplamayacağım arkadaşlar. Burada da iki tane vardı. Onu da alıyorum. Ve asıl ağacımız burada. Şimdi onları tek tek elle topluyorum arkadaşlar. Bu ağacım gerçekten kıymetli. Evime ziyarete gelen arkadaşlarımın hemen hemen tamamı bu ağacı benden almak istedi. Ama ben kesinlikle satma taraftarı değilim. Hediye etme taraftarı olabilirim ama bu ağaçta çok emeğim olduğu için bahçemin bir köşesinde beklemesini istiyorum. Bu sebeple bu bahçenin koleksiyon ürünlerinden bir tanesi arkadaşlar. Üzerinde çok daha güzel çalışmalar yapacağım inşallah. Ve güzelliğine güzellik katılacak. Gördüğünüz gibi saksı ağacından salamuralık zeytin topluyoruz.
Evet arkadaşlar, zeytin hasatını tamamladık. Darısı zeytinlikteki zeytinler için inşallah. Zeytinlikteki zeytinlerim hala yeşil. Kararma olmadı. Çünkü sulanmayan zeytin ağaçları olduğu için zeytinliktekiler henüz daha yeşil. Onların kararması Kasım ayının ortalarını bulacak. O zaman onlar da yağlık için hasat edeceğiz. Evet, hasat işlemi tamamlandı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saksıda büyüttüğümüz zeytin ağaçlarından yaklaşık 150-200 gram kadar zeytin hasatı yaptık. Bunları ayrı bir şekilde küçük kavanozda salamuraya tabi tutacağım arkadaşlar. Siyah zeytini salamuralık olarak almak için ya da toplamak için neye dikkat etmeniz gerektiğini söylemek istiyorum. Bu siyah zeytini siz zaten bahçenizden topladıysanız, topluyorsanız onun olgunluk aşamasını biliyorsunuz demektir. Ben zeytin ağacı olmayanlar için dikkat etmeleri gereken kuralı söylemek istiyorum. Kesinlikle aldıkları zeytinlerin tamamen kararmış olmasına dikkat etsinler. Şöyle aralarında birkaç tane yeşil ya da yarı yeşil çıkarsa bu siyah zeytin kuruma işleminin olumsuz etkileyebilir. Hepsinin aynı ayarda kararması, siyahlaşması çok daha iyi sonuç verecektir. İkinci kural, zeytinlerin kesinlikle dolgun dolgun ve sert olması gerekir arkadaşlar. Şu şekilde buruşmuş ve yumuşamış zeytinler varsa bunlar büyük bir ihtimal üretici tarafından yerden toplanıp o zeytin öbeğine eklenmiş demektir. Bunlar yerden toplandığı zaman salamura kalitesini kesinlikle bozar arkadaşlar. Bu sebeple diri diri, dolgun ve sert olanları seçiyoruz. Üçüncü kuralda arkadaşlar, şöyle bakıyorsunuz zeytine. Hepsinin birbirine benziyor olmasına dikkat edin. Biri çok fazla büyük, biri biraz daha küçük, birinin ucu sivri, biri yuvarlak. Bu şekilde farkı hissedebiliyorsanız kesinlikle ondan almayın arkadaşlar. Çünkü biri Ayvalık'tır, biri Gemlik'tir, biri Edremit'tir, biri Hatay'dır. Bu zeytinler birbirinden farklı olduğu için salamura içerisinde olgunlaşma süreci de farklı olacak. Bakın mesela şurada tekleme topladığımla diğerlerinin yapısı birbirinden farklı. Bu daha şişman ve ucunda sivri bir çıkıntı var. Bunlar da şişman değil arkadaşlar. Bu sebeple bu iki zeytinin çeşidi birbirinden kesinlikle farklı ve böyle farklı çeşitteki zeytinlerden tek bir salamura yapmak olumlu sonuç vermiyor arkadaşlar. Sadece Gemlik, sadece Ayvalık ya da sadece Hatay zeytin olmasına dikkat ederseniz daha olumlu sonuç alırsınız. Evet arkadaşlar, saksıdaki zeytin ağaçlarımızdan kararmış, olgunlaşmış zeytinlerimizi topladık, yıkadık, temizledik ve bir gün peçete üzerinde bekleterek tamamen kurumalarını sağladık. Ve bu bekleme sırasında da büzüşme yaşayanları, yani çürüme ihtimali olanları da tespit ediyoruz. Ve bu salamuralık zeytinler arasından çıkarıyoruz arkadaşlar. Böylece daha kaliteli bir salamura zeytin elde etmiş olacağız. Şimdi bunları ayıklama işleminden sonra da, evet, bunu da alalım.
Bu ayıklama işleminden sonra da tamamen kurutulmuş bir kap içerisine bu zeytinlerimizi dolduruyoruz arkadaşlar. Kabımızın büyüklüğünü zeytin miktarına göre ayarlayacağız ve kabımızın 3'te 2'sini zeytinle dolduracağız. Tamamen doldurmayacağız arkadaşlar. Benim bu zeytinlerim bu kabın yarısına kadar anca gelecek. Şimdi dolduruyoruz bu zeytinleri. Evet arkadaşlar, tamamen kuru bir ortama zeytinlerimizi aldık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi her 1 kilogram zeytin için yaklaşık 1 çay bardağı öğütülmemiş kaya tuzu, yani tane tane kaya tuzu kullanacağız. Benim de burada yarım kiloya yakın zeytinim olduğu için birkaç tatlı kaşığı kullanacağım. Bir kaşık daha koyalım arkadaşlar. Ağzını kapatıyoruz. Ve gerisini zamana bırakıyoruz arkadaşlar. Ama bunu her an ulaşabileceğimiz bir noktaya koyuyoruz. Elimizin altına koyuyoruz. Yani mutfaktaki tezgahımızda güneş değmeyen gölge bir yere koyuyoruz. Ve gün içerisinde şu şekilde alt üst ederek tuz tanelerinin bütün zeytinlere temas etmesini sağlıyoruz. Ve sonra şu şekilde tekrar beklemeye bırakıyoruz. Bunu gün içerisinde birkaç defa yapıyoruz arkadaşlar. Ve bir hafta sonra zeytinlerimizden bu tuz taneleri acı suyu emmeye başlayacak. Ve kapağını açarak bu acı suyun fazlasını boşaltabilirsiniz. Ve toplamda 40-45 günlük bir süre içerisinde bu zeytinlerimizdeki acı su tamamen temizlenmiş olacak. Ve ondan sonra tadım testi yapacağız. Eğer yeteri kadar tuzlu olduğuna inanıyorsak hiçbir işlem yapmayacağız. Şimdi işlemi zamana bırakıyoruz. Kesinlikle hızlı bir şekilde çalkalamıyorsunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çalkaladığınızda zeytinimizin o meyve zarı yırtılır ve dağılır. Bu da istemediğimiz bir görüntüye ve sonuca sebep olur. Bu sebeple kesinlikle zeytin tanelerini üzmeden yapıyoruz bu işlemi. Şu şekilde yavaşça sallıyoruz ve tane tuz kullandığımız için de bu işlem yavaş yavaş gerçekleşecek ve 40-45 günde zeytinlerimiz acı suyunu tamamen salacağı için sofralık hale gelecek. Aşama aşama kaydedip paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Bundan sonrasını zamana bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, siyah zeytin kurulumu işlemi üzerinden tam bir hafta geçti. Bir hafta önce öğütülmemiş kaba kaya tuzuyla salamura işlemine başlamıştık. Şimdi bir hafta içerisinde Zeytinlerimiz sulanmaya başladı. İşlemin başında sıfır su olmasına dikkat etmemiz gerektiğini söylemiştim arkadaşlar. Şimdi bu suyun fazlasını yavaş yavaş alıyoruz. Çünkü sulu bir ortam zeytinlerin gereğinden fazla cıvımasına sebep olur. Bu sebeple haftada bir bu acı suyu almamız gerekir arkadaşlar. Zeytinlerimizin ve tuz tanelerinin dökülmemesine dikkat edelim. Ve şimdiden zeytinlerin kokusu değişmeye başladı arkadaşlar. Dediğim gibi bu süreç yaklaşık 40-45 günde tamamlanacak. Ve ulaşabileceğimiz ve her an gözümüzün önünde olan bir yerde muhafaza etmemiz lazım ki gün içerisinde şu hareketi 3-4 defa yapabilelim. Bu hareketi ne kadar çok yaparsanız tuz taneleri bütün zeytinlere o kadar çok değer ve bu acı suyunu salma işlemi o kadar güzel olur. Şimdi acı suyun fazlasını aldık ve işlemi tekrar zamana bırakmaya devam ediyoruz. Ve zamana bırakma işlemini tamamladık. 1 Kasım günü yaptığımız uygulama 15 Aralık'ta sonuçlandı. Yani tam 45 gün boyunca bu zeytinlerimizin olgunlaşması için çalıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hakiki kaya tuzu tane şeklinde öğütülmemiş kaya tuzu kullanıldığı için kaya tuzlarının bazıları hala erimedi. Eğer uygulamaya başladıktan birkaç gün sonra bu tuzların tamamı eriyorsa bilin ki kullandığınız tuz kaya tuzu değildir. Bu da zeytinlerinizin çok çabuk bir şekilde cıvımasına ve ezilmesine sebep olur. Bu da işlemin olumsuz sonuçlanmasına sebep olur. Yani kullanacağınız tuzun kesinlikle kaba, iri taneli ve kaya tuzu olması şart. Bu süzme işlemini birkaç kez yapmıştım. Şimdi son kez süzme işlemini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine yaklaşık yarım çay bardağı oranında su aldık. Ve suyun rengi de her almada koyulaşıyor arkadaşlar. Böylece zeytinlerimiz acı suyunu tamamen salıyor ve tatlanıyor. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bu zeytinlerimizi bir kap içerisine boşaltıyoruz. Ve bu kabın içerisini ağzına kadar suyla dolduruyoruz. Bu ilk suyu hemen döküyoruz arkadaşlar. Ve ardından tekrar suyla doldurup bir gün bekletiyoruz. Ve tadım testi yapıyoruz. Eğer tuzluluk oranı yeterliyse işlem tamamlanmıştır. Yok biraz daha tuz var beklese iyi olur diyorsanız yine suyunu değiştirip bir gün daha bekliyorsunuz ve yine tadım testi yapıyorsunuz. Bu en fazla 2 ya da 3 gün sürer arkadaşlar. Hatta tuz oranını çok iyi ayarlamışsak şimdi bile tadım testi yapıldığında tuz oranı yeterli olabilir ve hemen sofrada kullanılabilir hale getirilebilir. İzninizle ve affınıza sığınarak bir tadım testi yapıyorum.
Hafif tuzlu arkadaşlar. Bunu bir gün bekletmemiz çok iyi olacak. Şimdi bu zeytinin çekirdeğini tamamen çıkartıyorum ve size göstermek istiyorum. Arkadaşlar, bu zeytinin çekirdeği çıktığında eğer siyah renkli ise bilin ki bu olgunlaştırma işlemi kimyasal madde kullanılarak yapılmıştır ve zeytininiz kesinlikle doğal değildir. Eğer zeytin çekirdeğiniz kahverengi tonlardaysa bilin ki buna kimyasal karışmamıştır ve benim yaptığım gibi doğal yöntemlerle zeytin olgunlaştırılmıştır arkadaşlar. Şimdi bu suyu süzüp tekrar doldurup bir gün bekletiyorum ve ertesi gün bu zeytin sofralık hale nasıl getirilir onu anlatacağım. Evet arkadaşlar, zeytinimizi bir gün beklettik. Ben tadım testini de yaptım. Gerçekten benim damak tadıma uyacak şekilde tuz oranı azalmış. Ve şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bunu hemen sofralık hale getirmeyeceğiz. Bunu ilk önce birkaç kat peçeteye saracağız ve fazla suyunun bırakılmasını sağlayacağız. Tamamen kuru zeytinlerle çalışacağız arkadaşlar. Bakın, ilk döker dökmez zaten peçetemiz suyun epeyce bir kısmını emdi. Aynı şekilde bir iki kez daha kurutma işlemi yapalım. Bunu vakit kaybetmemek için bu şekilde hızlandırarak yapıyorum arkadaşlar. Siz bunu peçetenin üzerine serersiniz. Birkaç saat kurumasını beklersiniz. Ondan sonra benim anlatacağım yöntemi uygularsınız. Bu kadar kurutma yeter arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bu zeytinlerimizi bir kavanoz içerisine dolduracağız. Evet arkadaşlar, kavanoza doldurduk. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yaklaşık birkaç kaşık ayçiçek yağı kullanacağız. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz ama zeytinyağı donabiliyor ve donmasa bile matlaşabiliyor. Bu da görüntüyü birazcık bozuyor. Ama ayçiçek yağı donmadığı için ve daha parlak gösterdiği için, zaten zeytinimizin içinde de zeytinyağı doğal olarak bulunduğu için zeytinyağı kullanmamıza gerek kalmıyor. Şu şekilde karıştırıyorum. Yağın her tarafa temas etmesini sağlıyorum. Ve damak tadınıza göre arkadaşlar, ki ben bunu tercih ediyorum, bir kaşık kadar sirke ilave ediyorsunuz. Bu kadar yeterli. İsterseniz ilave etmeyebilirsiniz. Ben bu tadı sevdiğim için, sirkenin hem şifasını hem de lezzetini sevdiğim için az da olsa kullanmayı tercih ediyorum. Ve son olarak da arkadaşlar Bir limonu dilimleyeceğiz ve bu kavanozun içerisine yerleştireceğiz. Şimdi birkaç tanesini içine atıyorum ve karıştırıp onların alta doğru inmesini sağlıyorum. Sonra üst kısma da yine 2-3 halka limonu koyuyorum ve kapatıyorum arkadaşlar. Artık kahvaltı sofralarında güzel bir şekilde tüketilmeye hazır hale geldi. Bugün sizlere A'dan Z'ye saksıda yetiştirdiğim zeytinlerden topladığım ürünlerle salamura zeytin, siyah salamura zeytin nasıl yapılır onu anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.